Sevgili futbol severler, sevgili dostlar hepiniz yepyeni bize kötüye daha hoş geldiniz. Bu hafta değerli yorumcularım sizler için geçtiğimiz hafta sonu Süper Lig'de Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin oynadığı müsabakaları yorumlayacaklar. Sevgili yorumcularım hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. hoş bulduk. Evet görmüş olduğunuz gibi Yiğit Üçüncü bugün bizlerle değil kendisine ulaşamıyoruz. Ee, arıyoruz arıyoruz açmıyor. Kendisi kayboldu galiba. ...çok önemli değil. Kendisine skor tahminlerini eğer kendisine ulaşabilirsek videonun sonunda yer vereceğiz. Aynı zamanda bu videoda sevgili yorumcularımın maçlarını analiz ettikten sonra küçük bir yarışmamız olacak. Bildiğiniz gibi daha öncesinde bir tabu yarışması yapmıştık bir videoda. O tabu biraz zorlayıcı olacağından dolayı hazırlaması, hazırlık aşaması zorlayıcı oluyor biraz. Onun yerine daha böyle küçük yarışmalarla o tabudaki puan sıralamasını devam ettireceğiz. Zaten yarışma bölümüne geçtiğimizde daha detaylı açıklayacağım. O zaman hiç vakit kaybetmeden geçtiğimiz haftaki skor tahminleri ekranlara gelsin. Ardından ise güncel puan sıralaması ekranlara gelecek. Eee Yiğit Şıldak zirvedeki yerini koruyor. Ancak Berkan aradaki puan farkını 1 puana kadar indirdi. Geçtiğimiz hafta Yiğit 3. Çağrı ile puanlarını eşitlemişti. Ancak Çağrı şu an 4. sırada ve Yiğit 3.'ünün 1 puan önünde. Yani puan farkları çok azaldı. Sadece 3. sıradaki benle 2. ve 4. sıra arasında puan farkı mevcut hala. Şimdi o zaman hiç vakit kaybetmeden Beşiktaş giresunspor Spor maçıyla başlayalım. 9 Nisan Pazar günü Beşiktaş Vodafone Arena'da Giresun Spor'u konuk etti. Riyad Bay için 21. dakikada attığı golle Giresunspor 1-0 öne geçerken Vince 33 39. dakikada penaltıdan ve 45 5. dakikada kaydetti. Ardından ikinci yarıda Redmond'un 54. dakikada kaydettiği gollerle Beşiktaş müsabakayı 3-1 tamamladı. Ve ikincilik yarışında etkili bir Fenerbahçe'nin etkili bir rakibi olduğunu gösterdi. Karşılaşmanın istatistikleri ve kadroları ekranlara gelirken hemen Berkan'a dönmek istiyorum. Berkan Beşiktaş 1-0'dan bir geri dönüş yaptı. Sence Beşiktaş'ın bu maçtaki performansı nasıldı? Yani Beşiktaş Giresun'a göre daha baskılı oynadı. Ee, geri dönüş çok tahmin edilemez değildi. Ben izlerken de Giresun birinci golü atsa da Giresun'un kazanacağından pek ümidim yoktu e, o yönde. Yani Beşiktaş'ın çevirebileceğini düşünüyordum. Çünkü gerçekten ilk yarı baskılı oynadılar. Aradılar golü e, ve aslında aradıklarında buldular ilk yarının son bölümlerinde. ikinci golünü de attı Beşiktaş. Son dakikasında herhalde 45 artıydı diye hatırlıyorum. Eee Devam ediyorlar aslında formlarını yükseltmeye ve iyi oynamaya. Hafta içinde dün hazırlık maçında da her ne kadar bir dostluk maçı olsa da kazandılar. Beşiktaş Fenerbahçe derbisinin galibiyetinden sonra da rüzgarın devam ettiği, arkasına aldığı bir rüzgar vardı zaten. Devam ediyor ritmi, ritmini buldu yani. Umarım böyle devam etmez. Ee, diyeceklerim bu kadar. Giresun'a karşı da gerçekten iyi oynadı. Hak etti. Kazandı bence. Evet Berkan sana teşekkür ediyorum ve hemen Çağrı'ya dönmek istiyorum. Çağrı Giresun maç boyunca sergilediği performansı ve attıkları golü beğendin mi? Teşekkür ediyorum. Önce golden bahsedeyim. Gol olarak güzel organize edilmiş bir gol. Bir orta sonrasında indirilen bir top sonra bir daha orta ve Mert'in uzak köşeye gitmesi ama burada Borha sayesinde yakın köşeye bir bitirişi yani gayet güzel bir gol burada diyebileceğimiz çok da bir şey yok. Çok iyi planlanmış bir organizasyon. Gol geldi buradan ama onun dışında Giresunspor iyi bir performans halleyemedi. Karşısında bir Formula Beşiktaş vardı. Derbiden sonra moment, momentum eline almış. Hatta Atletico Madrid'e yenmiş ne kadar yedek takımla çıksa da ve bir dostluk maçı olsa da. Onun dışında yani Giresun o maçı yenmiş olsa hem bir sezonda Galatasaray'ı hem Fenerbahçe'yi hem de Beşiktaş'ı yenecek bir takım olacaktı ama bunu başaramadılar ne yazık ki. Ama Beşiktaş'ta Beşiktaş Abu Bakar biraz hırçın oynadı. Bilmiyorum hakem hataları var mıydı yok muydu onu tartışacağız ama bunun dışında Beşiktaş'ı oynadı. Evet teşekkür ediyorum Çağrı ve hemen Yiğit Işıldağ'a dönmek istiyorum. Çağrı biraz değindi. Abubakar'ın bir maç boyunca rakiplerine hem fiziksel hem psikolojik olarak bazı müdahaleleri vardı. Kışkırtıcı hareketlerde bulundu. Sen Abubakar'ın bu tavrını doğru buluyor musun? Eminim ki bulmuyorsundur. Ve hakemin Abu Abubakar'ın bu davranışlarına karşı verdiği tepki hakkında ne düşünüyorsun? Teşekkürler. Ya bence Abubakar'ın Abu yaptığı şey sportmenle aykırı bir şeydi. Yani hiçbir sporcunun bence böyle bir şey yapmaması lazım. Zaten e, Abubakar Beşiktaş'ı çoğu çocuğu herhalde ideal olarak görüyordur onları. E, onun dışında hakem zaten buna benzer bir pozisyonda yine Beşiktaşlı oyuncuya kırmızı göstermemişti. Yeterli ne demişti o zaman Berkan? Yeterli temas yok mu demişti? şiddet yetersiz. Şiddet yetersiz demişti. Yani şiddetin yeterli olup olmayacağından daha çok o yaptığı harekete bakılması lazım bence. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Yine Beşiktaş yine e bu maçta da yani. bu bakarım pozisyonu bence net kırmızı kart. Yüze dendi. De. O pozisyon şu şey anda işte. ekranlarınıza geliyor. Ayrıca yani kuralda sonuçta kitapta yani TFF'nin kural kitabında yüze darbe kırmızı kart diye biliyorum. E ayrıca bu bakar Fenerbahçe maçında da taraftarı ee, nasıl desem Galyana getirdi demek istemiyorum ama kışkırttı. O, o kırmızı kart pozisyonu değil ama. Hayır o değil zaten. Sadece e, bu maçta da işte golden sonra gitti o e, neydi oyuncunun adı Perez miydi unuttum. Giresunlu stopere gitti böyle bir dayılandı. E, maç içinde de o nasıl desem sportmenliğe yakışmayan hareketlerde bulundu yani bir arandı maç içerisinde. Yani çok yakışmadı bakara. Evet teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi müsabakamızı burada tamamlıyoruz. Başta en beğendiğiniz oyuncu sorarak bir sonraki maça geçeceğiz. Berkan. Ya böyle davranmasa bu bakar derdim ama Redmond diyeceğim. Evet Nathan Redmond dedin. Çağrı. Redmond. Sen de Redmond dedin. Yiğit. Mert Günok. Sen de yine Mert Günok dedin. Teşekkür ediyorum ya arkadaşlar. Mert Günok oğlum kurtarış bile yapmadı bu maçı. Olsun ben çok beğendim böyle. Kalide falan durdu baya. <laughs> evet teşekkür ediyoruz Yiğit şıldak Ve hemen Fenerbahçe kara gümrük maçıyla devam ediyoruz. 10 Nisan pazartesi günü kara gümrük Atatürk olimpiyat stadında Fenerbahçe'yi konuk etti. 24. dakikada Mago Magomed Ozdeyev'in attığı golle öne geçen Karagümrük, Mia ve Atilla Salahi'den ikinci yarıda gelen gollerle karşılaşmayı 2-1 kaybetti. Ee, karşılaşmanın istatistikleri ve kadroları ekranlara gelirken hemen Berkan'a dönmek istiyorum. Berkan bu hafta e, hem Beşiktaş hem Fenerbahçe geriye düştüğü müsabakalarda kazanmasını bildi. Fenerbahçe'nin bu maçtaki performansı nasıl buldun? E, bu maç Fenerbahçe için çok iyi bir maç değildi bence. Ben izlerken bir taraftar olarak çok sıkıldım. E, i̇lk yarı çok sönük bir Fenerbahçe vardı. E, pozisyonlar yakalamaya çalıştı ama e, kapalı savunmayı çok açamadı. E, i̇kinci yarı da Zayt ve e, genel olarak Zayt iyiydi. Girdikten sonra pas attı, oyunu açtı ve e, galibiyeti bence getiren gol, ya getiren gol demeyeyim de maçı döndüren golü attı uzaktan. Çok güzel bir gol oldu. Ondan sonra da Rüzgar Fenerbahçe'ye döndü. Değişiklikler de yerinde olunca Fenerbahçe ikinci golü de bulmayı bildi. Karagümrük ikinci yarıda bence etkili değildi. Bir Borin'in çok güzel bir driplingi var, ardından kötü bir şut attı. Ee, onun dışında e, Fenerbahçe ilk yarı kötüydü. E, i̇kinci yarıda değişikliklerden değişikliklerden sonra iyi bir mücadele ortaya koydu. E, şeyin aksine Beşiktaş maçının aksine Evet teşekkür ederim Berkan. Hemen Çağrı'ya dönmek istiyorum. Çağrı Berkan'ın da belirttiği gibi Fenerbahçe değişikliklerden sonra momentumu yakaladı. E, bu nedenle sana da şunu soracağım. Jorge Jesus'un bu maçtaki ilk 11 tercihini nasıl buldun? Yani Jorge Jesus'un ilk 11 tercihi yani başladı 2-11'le. Genel bir 2-11'le çıktı. Bazı değişiklikler vardı. Ama yani Samet stoper olmaz. Fenerbahçe gibi bir kulübü yani şampiyonluğu oynayan bir kulübün stoperi yani Samet olmamalı. Bundan sonra 6 ay çok kötü performans. Derbiden sonra bütün takım performans Fenerbahçe'de çok düştü. Bu maç çok vasat bir maçtı. Ben bunu söylemek istiyorum. Bir tane Valencia'nın verilmeyen penaltısı var ikinci yarıda. Zayt o golü biraz da şansla yani mükemmel bir vuruş yaptı. Eğer o, o şansla mükemmel vuruş gelmeseydi Zayt'tan zaten hep kritik anlarda ya gol atar ya asist yapar kendisi. İyi bir oyuncudur. Bu gelmeseydi belki de Fener yine puan kaybedecekti ve şampiyonluk yarışından düşebilecekti. Yani hala bir şans var Fener'in sonuç olarak. Yani Fener'in şansa devam etti. ya yani bu maçta şansa geri çevirdi ve yani bu momentumu iyi değerlendirmesi gerekiyor eğer şampiyonluğa oynayacaksa. Evet teşekkür ederim. hataları vardı. Yiğit'e bunu istersen. Tamam. Yiğit'e aklımda farklı bir soru vardı. Ardından sen hakem hatalarına değinirsin istersen. Yiğit Çağrı şöyle dedi. E, derbi mağlubiyetinden sonra takımın performansının düşüş olduğunu söyledi. Ben şahsen takımda tek performansı hani düşmeyen, stabil kalan ya da biraz daha iyiye gitmekte olan Arda Güler'i görüyorum. Sen Arda Güler'in bu, bu maçta da galibiyet golünün asistini yapan Arda Güler'in performansını nasıl buldun? Ee, bence Arda Güler her maç olduğu gibi bu maçta iyi oynadı. Eee yani Arda Güler belli bir dakikadan sonra yoruluyor. 90 dakika oynayamıyor. Bu sefer taraftarlar da Arda Güler biraz sinirleniyor. Onu yoruluyor. Bence o öyle... efem. Efendim? oyundan alanı yuhluyorlar bazen. Ya bazen de yoruluyor çocuk. Sonra performans düşüyor. Ben ee, hiç yorulandığını duymadım. ben şey Beşiktaş maçında yuvalandı ya. Hiç hatırlamıyorum. Bence yani Arda Güler'i ilk bir başlatmalı ama biraz daha erken almalı yani. 90 dakika oynamamalı diye düşünüyorum. Onun dışında Ferdi Kadıoğlu'nu ben bu kara günlük maçında hiç beğenmedim. Çünkü bir bıkmışlık vardı Ferdi'nin üstünde sanki. Yani istemeyi istemiyor oynuyordu. Ben öyle sezdim biraz daha. Davranışları, hareketleri, vücut dili. Yani bana öyle geldi. Genel olarak şeyde Fenerbahçe oyuncuların çoğunda da bu var nedense. Belki de derbi mağlubiyetinin verdiği moral bozukluğu, moral bozukluğundan kaynaklanıyor olabilir bu istemsizlik, e, isteksizlik. E, sana teşekkür ediyorum yetişildik. Berkan hakem performansıyla alakalı yorum yapmak istemiştim ya, biraz önce. Hakem hakem bence hiç iyi bir maç çıkartmadı. Hem e, Valencia'nın penaltısını vermedi. Maç içinde bazı faul olmaya Ne oldu ya? Niye gülüyorsun? Valencia'nın penaltısı dışında çok yanlış yerlerde oyunu kestiğini hatırlıyorum. Ayrıca, e, başka ne vardı? Bir pozisyon daha vardı söyleyeceğim unuttum şu anda. Ayrıca ben e, başından beri söylüyorum Crespo bence bu takımda e, ya İsmail'le ya Zajts'la birlikte orta saha oynamalı. Çünkü Crespo ne zaman oynarsa e, elimden gelenin en iyisini yapıyor ve bence baskı konusunda Fenerbahçe'nin e, lideri Crespo inanılmaz baskı yapıyor ve her yerde, her ne kadar son dönemde, oynadığı dönemde performans biraz düşmüş olsa da bu takımın net bir şekilde bence orta sahada Crespo'ya ihtiyacı var. Ayrıca e, Alioski'nin bence Jaden'den eksiği yok fazlası var. Alioski'ye de e, defansif anlamda yetersiz olsa da haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Çünkü en azından pasları, driblingleri ortaları yerinde oluyor. Yani ben Alioski'yi beğeniyorum açıkçası. Ceyda'nın e o kadar para verilmesi taraftarda değildim aslında. Bir onun yerine stoper alınması çok güzel olurdu. Samet e, süper ligde özellikle kontra oynayan Anadolu, Anadolu takımlarına karşı yetersiz kalıyor e, ağır olduğu için. <laughs> Evet teşekkür ederim Berkan, şimdi bu maçtaki en beğendiğiniz oyunculara sorarak e, skor tahminlerinden önce yarışma bölümüne, ardından da skor tahminlerine geçebiliriz. Berkan, bu maçta en beğendiğin oyuncu kimdi? Ben Atilla diyeceğim, Salah'ı. Atilla, Atilla Salahi dedin. Evet Çağrı? Ben düşünmem, düşünüyorum Arda diyeceğim. Arda Güler dedin. Yiğit? Ben de Miyazaki. Doğru mu söyledin bilmiyorum. M Zayt. Zayt. Yani, biraz telaffuz ha. konusunda farklı düşünceler olsa da kimden bahsettiğimiz anlaşılıyordur diye umuyoruz. Evet. evet. Şimdi yarışma bölümüyle devam edebiliriz. Evet sevgili futbolcularlar yarışma bölümümüzde şu şekilde bir yol izleyeceğiz. Bildiğiniz gibi bir video tabu videosu çekmiştik. O videoda ben Çağrı adına yarışmıştım. Ancak o videoda kazandığım puanı kendi puanım olarak e, kabul edeceğiz. Kortah... E, skor tablosunda. Şu anda da zaten şu mevcut skor tablosu ekranınızın sağında gelmekte ekranlarınıza. Şimdi yarışma mantığımızdan bahsedelim biraz. Bu videoda Berkan'la ben eşleştim. Yiğit'le Çağrı eşleşti. Ee, Berkan'la ben yarışırken Çağrı ve Yiğit'ten herhangi biri bize bir soru yöneltecek. Sorunun örneği de şunu söyleyebilirim. Süper Lig takımları mesela. Ee, bir dakika süremiz olacak. Bu bir dakika içerisinde e ee, bir dakika dolduğunda sıra kimde kaldıysa, kim takım söyleyemediyse o kaybedecek, diğeri finale kalacak. Aynı şekilde e, Yiğit ve Çağrı da yarışacak. Berkanla ben ya da birimiz Yiğit'le Çağrı'ya soru soracağız. Burada da e, en son süre bittiğinde sıra kimde kaldıysa diğer arkadaş kazanacak ve finalde diğer diğer finale kalanlar yarışacak. Sonunda da kim kazandıysa ona bu yarışma ...skor tablomuzla, yarışma puan durumumuzla... ...bir puan ekleyeceğiz. Bu hafta e, Yiğit Üçüncü'ye ulaşamadığımızdan dolayı... ...Yiğit üçüncü cezalı varsayıyoruz. Yiğit Üçüncü bu yarışmamızda yer alamayacak. Yiğit Üçüncü'nün yer aldığı yarışma yarışmalarda da... ...farklı bir yol izleriz. 5 e, kişi olduğumuzdan dolayı... ...böyle yarı final, yarı final... ...final yapamayacağız muhtemelen. Onu da o videoda düşünürüz. Şimdi bu hafta Berkan'la dediğim gibi ben... ...eşleştim. Çağrı ya da Yiğit Işıldak... ...bizlere herhangi bir soru yöneltecek aynı zamanda süre tutup bu soruda aynı şeyleri söylemememiz için de takip takip edecekler. Bir de ya onlar bir nevi hakem olacaklar. Ya ben aslında şey de diyorum. Bir kişi soru sorsun oynamayanlardan. Diğeri de e, yani izleyici ya bilmiyorum sen buna pek sıcak yaklaşma. Yani ama bence biraz zorlayıcı olur o yüzden. Için. Ya, ya ben insanlar, size güveniyorum. Ben güveniyorum da insanlar güvenmiyor. Yani ya bakıyor bu falan diyebilirim. Ya benim ekranım bu tarafta. Hakikaten ben baksa zaten 20 saniyesi gider belki. Yani bence hiç gerek yok ona. Evet. Çağrı doğru söylüyor. 20 söyle. saniye cevap vermez yani. Tamam. Zamanında böyle böyle bu arada yani. siz tutacaksınız biz yarışırken. siz Tamam. Yarışırken ben de... tutacağım zamanını. Tamam. ilk olarak o zaman zamanla ne alakası var ki bunun? Evet. Tamam. Sen de zaman. de zaman olsun diye. Olmaz. Hayır, zaman yok. Yok. olmasın şöyle bir şey olsun. Mesela Söyleyemeyen tamam, Söyleyemeyen o, on, kaç saniye? 5 saniye 5 tamam 5 Tamam o zaman şöyle yapıyoruz Çağrı gitti ama Aa, Çağrı bence kamerasını kapatsın mı biz yarışırken Biz de onlar yarışırken kapatalım Niye oğlum ne gerek var Ne bileyim yani ne bileyim, doğru <laughs> Evet şimdi Berkan'la biz yarışıyoruz Evet Çağrı senden bir adet soru Yiğit Işıldak senden de süreyi tutmanı ve soruya aynı cevapları vermememiz için birinizin de takip etmesini rica edeceğiz. Tamam, ben takip ederim. Evet, Çağrı Berkan'la birlikte sorunu beklemekteyiz. 2018 Fransa Dünya Kupası finaline çıkan kadro. Ada şampiyonu. Erkan başlasın. Mbappe. Rafael Varane. Lloris. Pogba. Ee, Pavard. Kante. 5 6 7 8 9 Fekir ee, Olivia Giro Fekir var mıydı o kadroda arkadaşlar kontrol sağlıyor, sağlıyorsunuz değil mi? Eee Evet 6 7 tamam. Rabia Rabia hmm. Tıt tırı Mendy, Dur. Sol, Fernand Mendy var mıydı? Yoktu. Koman, evet. Koman vardır. Kings Koman. Koman var. Var Koman. Abi Mendi dedi. Oğlum var mıydı? Saniye bitmedi. Saniye bitmedi. Ya. Saniye Saniye bitmemişti. Değiştirebilir. Bu arada o... 10 saniye için ilk söylediği anda kesiliyor bu programda. Bu Oğlum Rabio yok zaten. Rabio yok. Ya nasıl yok? Rabio ya. Rabio yok. Tamam. Orta sahada Matuidi, Kante, Enzonzi, Paul Pogba, Tolisso var. O zaman ben kazandım. Allahım Tolisso var ha. ya. O zaman ben kazandım tamam. Şimdi evet. O zaman sıra Çağrı ve Yiğit'te. Berkan senden e, süre tutmanı talep edeceğim. Ben ise size soracağım soruyu düşünüyorum şu an. Tamam. Çağrı ve Yiğit Şıldak arasında şimdi diğer yarı final e, karşılaşmamız olacak. Ee, sorduğum soruya, soracağım soruya ilk olarak Yiğit cevap vermesini istiyorum. Ardından çağrı Yiğit Şıldak şeklinde devam edeceğiz. Soracağım soru şu. Güncel olarak Bundesliga'da mücadele eden takımlar. Yiğit Şıldak, senden başlıyoruz. E, ee, Bayern Münih. Dortmund. Ee, Berlin United. Neydi? Takımın adını unuttum. Leipzig. Union Berlin. Ha, Union Berlin diyecektim ben de ya. Augsburg. Augsburg, Schalke. Schalke geldi. Ee, Mönchengladbach. Köln. Bir dakika. Kim vardı başka ya? Oğlum bu kadar zor olmamalıydı. Ee, Hertha Berlin. Mainz. Kim dedin? Mines, Mines. mines. Ben o zaman Yiğit üçüncüye bir gönderme yaparak şu tut kart diyorum. kart dedin. Ya. Çare aklımda benim bir tane daha takım var. Onu da söylersen ben bittim. <gülüyor> ne? <gülüyor> bir dakika ben düşünüyorum. Düşünme diye bir şey yok Berkancım. Var... var. Bir süre sonra 5'ten Varsa... geriye sayacağız. Verder Bremen Bundesliga 2'deydi ama Verder Bremen. Hayır Verder Bremen yani. güncel olarak Bundesliga'da. Frankfurt. Ne? Frankfurt. Frankfurt. Frankfurt, evet. Bundan sonra bir tane daha biliyorum sonra da herhalde daha hatırlayamayacağım gibi. Aklıma gelmiyor yok. 5 4 3 2 1 0 Kim vardı? Ben bir de o... şey Wolfsburg'u söyleyeyim. Evet Wolfsburg vardı. vardı. Leverkusen var. Freiburg var. Hoffenheim var. Bochum var. Bochum. Hertha Berlin'i söylediniz ya. galiba. Hertha Berlin'i ben söyledim evet. FIFA'da Rebuild yapıyorum o takımı. Ya, Bochum var ya. Bochum var ya. Evet şimdi o zaman Yiğit Işıldak'la benim aramda final karşılaşması olacak. Ee, soruyu soruyu Çağrı'ya da Berkan sizden alalım. Hazır mısın Yiğit Işıldak? Hazırım. Tamam. Soru. Düşüneyim. Ben sorayım mı soru? Neyse. Ben diyecektim de bir şey gelmiş Söyle. Hem La Liga'da hem Süper Lig'de oynamış futbolcular. Kim başlasın? Kim başlasın? Bir de bütün zamanlar mı? Tüm zamanlar. Evet. Tamam. Tamam. Arda başlasın. George H.C. Arda Turan. Anelka Guti Eee Juan Mata Eto Radamen Malka... Malka... ya Falka. <laughs> Adamın adını unuttum Palkaa Seferovic Eee şey Neydi lan? Nihat Kahveci Ermen Var Süreyi tutuyor musunuz arkadaşlar? 5 Yusuf Palka. Demir Allah Yunus Demir. Şeye Fenerbahçe'ye gelen kim? Be. Çocuğun adı neydi? Ha ben bildim. 7. Peki 9 10. Emre Demir. Emre Demir. Emre Demir Allah. Üstüne şey Inyaki vardı. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim. 5 saniyeden geri saymak yerine neden 5'ten başlayıp 10'a kadar sayıyorsunuz? Hayır oğlum ben 5 10'a kadar saymıyorum. Ben 0'dan 10'a kadar sayıyorum. He. Tamam pardon Berkan. Evet Ozan, yarışmanın kazananı benim. İyi tamam hadi. Tamam, hadi şimdi bakayım. skor tahminleriyle devam edebiliriz. Skor tahminlerine geçmeden önce e, Avrupa liglerinde yani Şampiyonlar Ligi'nde ve <laughs> Avrupa Ligi Konferans Ligi'nde Kimlerin şampiyon olacağını öngördüğünüzü soracağım. Berkan senden başlayarak. Ya ben Avrupa'da Real Madrid tuttuğum için biraz o e, desteklemem desteklememin de etkisi var. Real Madrid diyorum. E, UCL'de. Herkes sırayla yaptı. UCL'de Real Madrid diyorum ben. Tamam. Ben, Men ben Manchester City diyorum. Çağrı? Ben Milan diyorum. Ben absürt gelecek ama Napoli diyorum ben. Dün yenildi ama ben hala Napoli'yi destekliyorum. Evet, Berkan? UL'de mi diyorsun? Evet. Ben... E, bu sefer Yiğit söylesin. Tamam, United. söylesin. United. Ee, Çağrı mı söylesin, ben mi Arsenal. Ne Arsenal? Arsenal elendi. elendi. Ooo, <laughs> <laughs> vay cahil. Leverkusen. Ben de Manu diyorum. Ben de Manchester United diyorum. Yani en güçlü aday o gibi duruyor şu an baktığım zaman. Evet, son olarak Konferans Ligi'ndeki şampiyonluk adayınız. Durum ona bakmam lazım takım ben, ben sana söyleyeyim Kent, West Ham United'la oynuyor, Basel Nice'la le oynuyor, Lech Poznan Fiorentina'yla oynuyor, Anderlecht AZ Alkmaar'la oynuyor. Villarreal dedin mi? Hayır. Villarreal yok. West Ham. Yani. Ben de... Ben de... Nice, nice diyorum söyleyeyim. onu söyleyeyim. Ben... Ben Nice diyorum. Ben de istiyorum. 3 nis ben bir West Ham'ımız var. Evet şimdi önümüzdeki hafta sonu hatta bir maç videonun yayınlandığı gün olan cuma günü 3 büyüklerin oynayacağı karşılaşmalara yapacağımız skor tahminleriyle devam edebiliriz. Evet Kızı. ilk olarak 14 Nisan cuma günü Galatasaray evinde Kayserispor'u ağırlayacak. Berkan Yiğit Şadak bu maçtaki skor tahmini nedir? Tıkla tıkla bu arada. Pardon. Sim te karşılaşmaya tekrar söylesene kaç internet. Galatasaray Kayseri, Kayseri, Kayseri Spor. Ha. Evet. 3-0 Galatasaray. 3-0 Galatasaray dedim Berkan. 1-1. 1-1 dedin. Çağrı. Ya da ben bir söyleyeyim. Bir ben de 2-0 Galatasaray diyorum. Ardından diğer müsabakamız hemen söylüyorum arkadaşlar. <laughs> Beşiktaş bay geçiyor abi. Ya, hayır hayır. Beşiktaş, Beşiktaş maç var diyor. Derbisi var. Cumartesi günü 15 Nisan cumartesi günü Fenerbahçe evinde Ankara Spor Ankara Gücü'nü ağırlayacak. Yiğitçi'ldek. 2-1 Fenerbahçe. 2-1 Fenerbahçe dedim Çağrı. Çağrı 2-0 Fenerbahçe. 2-0 Fenerbahçe dedim Berkan. 3-2 Fenerbahçe. 3-2 Fenerbahçe dedim. Ben de 3-0 Fenerbahçe diyorum. Ardından 16 Nisan pazar günü Trabzonspor Beşiktaş'ı konuk edecek. Berkan bu sefer de senden başlayalım. Karışık gidiyorum bugün. 0-0. 0-0 dedin Çağrı. 4-0 Beşiktaş. 4-0 Beşiktaş. Beşiktaş. Yiğit Şıldak. 3-1 Beşiktaş. Yani çağrı 4-0 demese şaşırdım ama olabilir gerçekten. Çünkü Trabzonspor'un oh, oh. teknik direktörü olmadığından dolayı da ve son zamanlarda formu düştü Beşiktaş'ta form yükselişinde. Ben de 3-0 Beşiktaş diyeyim. Ee, ve videomuzu burada sonlandıralım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, önümüzdeki hafta Yiğit 3. de Umarım iyi düşünceye ulaşabilirsek bizlerle birlikte olacağı bir video ile karşınızda olacağız. Şimdiden hepinize Çok iyi seyirler iyi. diliyorum. Görüşürüz diliyorum. Ne diyeceğimi bulamadım. Sevgiler, saygılar. Görüşürüz. Bunun tıkandı ya. Dur bekle kes burayı. yeah picture that you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it cause it's what i wanna